Öğretirler? Size sorsam, derste de soruyorum. İşte dinle devlet işlerinin ayrılması ya da devletin bütün dinlere eşit mesafede olması. Öyle değil mi? Öyle diyorlar. Ama acaba bu laiklikle ilgili doğan bazı sonuçlardan hareket ederek laiklik, laikliği anlatmak değil mi? Laiklik ne? Şimdi laikliğin ne olduğunu söyleyebilmek için biraz da getirildiği dönemleri hatırlamamız gerekiyor ama ben bunu yapmayacağım burada. Ama onları da farz ederek benim söylediğim bir laiklik tanımı var. Laiklik ve sekülarizasyon. Batı dillerinde biliyorsunuz Fransızca ya da Latince kaynaklığını, bir de Yunanca kaynaklısını kullanıyorlar. Laiklik Yunanca'dan gelir ve Fransız geleneğinden daha çok geliyor. Öbürü de sekülarizasyon diyor ya da sekülarizm diyor. İngiliz şey kaynaklı ülkelerde. Bana sorarsanız tıpatıp aynı şey değildir ama ben sadece laiklik üzerinde durmak istiyorum. E, laiklik, laikos dediğimiz klerikos olmayan, ruhban sınıfına olmayan herkestir laikos. Hani kral da laikostur. Yani belirli bir sınıf kastedilmiyor. Sadece ruhban olmayanlar kastediliyor. Nedir bu laiklik? Ne istiyor? Bizim felsefede negatif e, tanım dediğimiz bir tanım söz konusu. Yani bir şeyi yapmamayı talep etmek. Laiklik öyle bir ilkedir. Bir şeyin o yapılmamasını talep ediyor. Neyin yapılmaması? Dinsel normların toplumsal yaşamı, hukuku belirlememesi gibi bir talep. Ben buna bir şey daha ekliyorum. Çünkü karıştı bugün. Dinsel, kültürel normların kamusal yaşamı ya da hukuku e, belirlememesi. Hem düzenin oluşturmasını hem işletilmesini belirlememesi. Yalnız dinsel normlar değil de kültürel normlar da. Bundan da şunu, neden böyle diyorum? Eğer kültürel normlar, ki dinsel normları bunun içine katıyorum, kültürel normlar belirlerse insan haklarının belirlemesine yer kalmıyor. Benim derdim insan haklarıdır. İnsan hakları açısından bakınca ne gördüğümü söylüyorum. Ee, mesela size bir örnek vereyim. Hepinizin bildiği bir örnek. Çok çok gençler belki hatırlamaz ama on on beş yıl önceydi. Siz belki zamanını daha iyi hatırlayacaksınız. Güney illerimizden bir, bir tırnak içinde kötü kadına şey eden, Tecavüz edenlere hakimin daha az ceza verme olanağı vardı. Bu neydi? Bu hukuk maddesi bir kültürel normun hukuk haline getirilmesi. O zaman da ne oldu? O, o hakim Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu ve bir oy farkla değiştirmedi anayasa. Bir Anayasa Mahkemesi'nin bir ayıbıydı o zaman. Onu çok iyi hatırlıyorum çünkü derste, insan hakları dersinde çok kullandık bu örneği, tartıştık. Ondan sonra meclis değiştirdi. Yok böyle bir şey. Ama daha böyle olan yasalarımız vardır. Siz hukukçusunuz, belki daha iyi bileceksiniz. Ben insan hakları yüzünden diyorum, yasa okumak zorunda kalıyorum. Ben hukukçu değilim. Ama işte o zaman eğer insan haklarına yol açmak istiyorsak, düzeni belirlemesine, düzenin oluşmasına, hukukun oluşturmasına, e, devletin organlarının ve e, kurumlarının oluşturmasına, oluşturmasını insan haklarına göre olmasını istiyorsak ya da insan haklarını koruyacak kurumlar, anayasal kurumlar istiyorsak, o zaman laiklik son derece önemli. Ne demek laiklik? Kültürel normların hukuku belirlememesi veya işte neyse düzeni belirlememesi. Ee, bu bakımdan laiklik önemli. Tek başına değil ama. Yani laiklik bu belirlememeyi talep ederken onun yerine mesela Hitler'in de düzeni bir laik bir düzendi. Onu da unutmayalım. Ama insan haklarının belirleyici olabilmesi için laiklik şart diyorum. Bilmiyorum hukukçular ne diyecek. Ve şimdi sözü arkadaşlarıma vereyim.